Merhaba arkadaşlar. Bugün 9 malzemeli olan kekimizi yapacağız. 2 tane yumurta var, şeker var, süt var, kakao var, yağ var. Yağ mıydı o? Yağ var, un var, sonra şunlar var. Bunlar var. Bir de arasında şu var. Şunu göstermedim değil mi? Çok şey oldu. Bir de şu var. Bir de şey var. Çikolata var. Şimdi yumurtayı kırarak başlayacağız. Ana çok kırdım. Ne yapayım? Şuraya koyuyoruz. Allah. Tabii ellerimizi silmeyi unutmuyoruz. Döküldüyse şurayı da silelim. Sonra şekeri katıyoruz. Sonra çırpıyoruz. Köpürene kadar şekerli yumurtayı çırpıyoruz. Şimdi evet karıştırdık. Süt, kakao ve yağ koyuyoruz. Süt de bir renk kattı. Şimdi kakao dökelim. Şimdi geldi en önemlisine. Sonra un döküyoruz. Yine çırpıyoruz. Az önce yanlış demişim. Şimdi unu, kabartma ve vanilya ekliyoruz. Karıştırdık. Bunu dökülmüyor. Döküldü şimdi. Şimdi bu hepsini döküyoruz. En eğlenceli kısım. Bitti. Bunu atalım şöyle hemen kenara. Buraya yaptım. Hepsi de beyaz renk. Bu da bitti. Şimdi yine çırpıyoruz. Çok un çıkabilir. Şimdi de 2 kaşık çikolata ekliyoruz. Gelsene. Çok ekliyoruz. Şu, bir. Şimdi yine çırpıyoruz. Niye çırpmadıysak şunlarla. Bunlarla. Şimdi keki kalıbımıza döküp fırına veriyoruz. Ama fırına verirken annemizden yardım alıyoruz. Ben yardım almıyorum dökerken. Çünkü ben böyle acele etmeden döküyorum. Bir de çok dikkatliyim. Ay bismillah. Az bile geldi. Ve fırına vermeye hazır. Çok güzel. Evet, şimdi de ben fırına veriyorum. Çok başarılı olduğum için. Az öncekinde ben döktüm. Hiç de yere dökmedim. Şimdi fırınımız açılacak. Işıklı ışıklı. Ama siz temizleyin muhtemelen. Biz temizlemeye zamanımız olmadığı için çiğli koyuyoruz. Ve şimdi bakın yakından. Çok güzel gözüküyor. Sonra bir sonraki videoda takipte bulunalım ve abone olmayı unutmayın.